Belirli bir noktada e, buranın güzelliği ağaç tünelinin e, her zaman olduğu gibi yazın güzel, kışın güzel ama baharın daha bir başka güzel. Yaprakların sararması nedeniyle oluşan güzelliği görmek için birçok vatandaşımız Türkiye'nin her yerinden gelmekte. Bu gelişlerin sebepleri de bu ağaç tünelinin yolunun e, daha güzelleşmesi, daha da oluşmasından kaynaklanan şeyler var. Fakat aksilikler de var. Bu aksilikler de bazı kendini bilmez insanlarımız yol kenarına attıkları çöpler nedeniyle e, çevre kirlenmesine neden oluyor. E, bizim bu yörede e, artık özel idare mi belediye dışında olduğu için yapabileceğimiz bir şey yok. Yetkililerden sadece çevre düzenlemesi ve e, güzelliği için yardım bekliyoruz. Belli bir nokta ağaç tünelinin güzelliği dünyaya yansıdı artık, bırakın Türkiye'yi. E, gelenler gidenler o kadar güzel e, anılar bırakıyorlar ki kendilerine. Hele bilhassa Amasra'yı da tercih ediyorlar, Safranbolu'yu tercih ediyorlar. Gerçekten çok güzel bir yol, çok güzel bir mekan.
Var mı?
Türkiye'nin her tarafından, yani şöyle söyleyeyim, Hatay'dan, Antep'ten, Samsun'dan, Ordu'dan sırf e, gelin damat fotoğrafları çektirmek için geliyorlar. Ayrıca e, belirli bir noktada Ankara, e, İç Anadolu kesimi, yani Ankara ve çevresindeki vilayetler memur kesimi olduğu için oralarda e, hafta sonu kaçamak yapmak isteyen veya dinlenmek için gelen insanlar çoğunlukta. Bilhassa da kışın e, hamsinin e, güzelliği, balığın güzelliği Amasra'da daha da güzel. Ayrıca e, Amasra salatasıyla da meşhur. E, bilhassa tab- tarihi ve tabii o, e, dağlarımızı e, belli bir noktada bu ağaç tüneli yolumuzu görmek için gelen insanlar çoğunlukta.